Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Hoşça kal, sonra görüşürüz. Nerede kalmıştık? Aa evet. Şimdi bir Caillou hikayesi okuyacağız. Evet, bir bakalım Caillou bugün neler yapmış. Bugünkü hikayemizin adı Caillou'nun telefon görüşmesi.
Anne.
Sanırım orada olabilirim ama önce ajandama bakayım. Hı hı.
Anne, Rosie bir şey yaptı.
Caillou, telefondayım canım. Sözümü kesiyorsun. Bekle biraz.
Caillou'ya sanki annesinin onun için ayıracak hiç zamanı yokmuş gibi geldi. Çünkü annesi sabahtan beri telefonla konuşuyordu.
Tamam. Lütfen hemen arayın. Hoşça kalın. Telefonunuzu bekleyeceğim. Şimdi bana ne söylemek istiyordun canım?
Rosie bir kitap yırttı. Gelip hemen görmelisin anne.
Aa, bir dakika Caillou. Alo, aa, evet, telefonunuzu bekliyordum. Aa, bir dakika. Gerçekten çok çok meşgulüm Caillou. Neden gidip içeride oynamıyorsun? Seninle sonra konuşalım.
Resmime bak anne, hadi.
Tamam, bu çok iyi olur. Hoşça kalın. Merhaba canım. Bakayım. Özür dilerim Caillou. Bu sabah gelen telefonlarla çok meşgulüm ama birazdan bitecek.
Caillou gerçekten annesiyle konuşmak istiyordu ve ona telefon etmeye karar verdi.
Anne, anne, seni aradım ve telefon çaldı.
Neden bu defa sen cevaplamıyorsun?
Merhaba, benim Caillou.
Caillou telefona cevap vermekten çok hoşlandı. Kendini bir yetişkin gibi hissetti.
Büyük annem arıyor anne, büyük annem.
Ona nasıl olduğunu sor.
Merhaba büyük anne, nasılsın?
Ben iyiyim Caillou. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün öğleden sonra beni görmeye gelir misin diye sormak için aramıştım.
Yaşasın, evet.
İçeri gel. Merhaba.
Yaşasın.
Arkadaşımın mini köpek yavrusunu hatırladın mı?
Evet büyük anne.
Biz büyük annenle birlikteyken siz de Rosie ile oynayın canım.
<laughs> Büyük anne, minik köpeğe bak nasıl zıplıyor.
Koşma Rosie, onu huzursuz ediyorsun. Biraz sakin ol.
Tamam büyük anne.
Aa, aa, üzgünüm, şu anda konuşamıyorum. E, Ben sizi sonra ararım. Bu minik köpek telefon her çaldığında böyle yapıyor.
Peki neden?
Telefonda biriyle konuşurken onu tamamen unutacağımı sanıyor.
Bu benim tanıdığım başka bir minik köpeğe benziyor. <laughs>
Neye gülüyorsunuz siz?
Bu çok komik bir hikaye. Ama sanırım Caillou anlatsa daha iyi olur.
Evet, bu komik bir hikaye büyük anne.